Bir de bunun ötesinde nefsi kamile veya safiye dediğimiz yedinci mertebe vardır. Bu mertebenin diğer mertebelerden çok daha farklı bir özelliği vardır. Buraya ben sır boyutu diyorum. Yani bu sır boyutu diğer mertebelerin çok ötesinde bir yerdir. Hatta hiç kıyaslanmayacak derecede üstün bir yerdir. İşte buraya ulaşabilmek için Resulullah'ın miraca çıkarken Sidret-i Münteha'yı aştığı söylenir. Cebrail'in bile gidemediği bir yerdir burası. Yani melekler bile buraya ulaşamıyor. Cinler de gidemez buraya. Sadece insan gidebiliyor ve oraya giden ilk insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur. Ve onun yolundan gidenler de aynı şekilde bu nur boyutundan geçerek sır boyutuna ulaşabilirler. Çünkü bir kişi kimin yolundan yürüyerek giderse onun varmış olduğu noktaya ulaşabilir. Hazreti Muhammed bize bu yolu açmıştır. Onun yolundan gitmek hepimize nasip olsun. Çünkü diğer nebilerin, peygamberlerin ulaşamadığı bir seviyedir bu. Mesela Miraç dediğimiz olay hiçbir peygambere nasip olmamıştır. İşte bu Miraç olayıyla birlikte diğer insanların anlayamadığı, bilmediği sırlar Hazreti Muhammed'e açılmıştır. Ve Hazreti Muhammed'in bu söylediği sırları bilen kişiler çok azdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi zamanında yaşadığı, beraber olduğu ashab-ı kiramın çoğu bu ilme sahip değildir. Çok az kişi buna sahip olmuştur. Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ali gibi, Selman-ı Farisi gibi, Ebu Hureyre radıyallahu anh gibi çok az kişi bunları bilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, ben Resulullah'tan iki kap dolusu bilgi aldım. Bunları birisini halka anlattım ama diğerini anlatmadım. Anlatsaydım benim boğazımı keserlerdi. Demek ki sahabenin bile anlayamayacağı, algılayamayacağı bilgiler var. Ve o bilgiler böyle sadırdan sadıra, ferdan ferda derler. Gönülden gönüle birebir diyalogla bugüne kadar gelmiştir. Yani bu bilgilere sahip olan kişiler şu anda bizim aramızda, toplumumuz içerisinde vardır. Ama insanlar onları fazla görmezler ve bilemezler. Çünkü onlar kendilerini saklamakta çok ustadırlar. Normal insanlar gibi görünür. Diğer insanlardan farklı değildirler. Diğer insanlar gibi giyinirler. Onları giyim kuşamlarıyla anlayamazsınız. Tutum ve davranışlarıyla hissedebilirsiniz. Çünkü ne yaparlarsa yapsınlar, başka insanların, yani ruh boyutunda olan insanların yaptığı olumsuz şeyleri yapmamaya çalışırlar. Çünkü içlerinden gelmez. Eleştiri yoktur onlarda. Hiçbir şeyi eleştirmezler. Büyük bir haya taşırlar. Hiçbir kimseye olumsuz Bir şey söylemezler, kalplerini kırmazlar. Yani bizim Mevlana'lar, Yunuslar gibi gönül ehli insanlardır. Bunlar hala aramızda vardır ama sayıları çok az olduğu için genellikle bu insanlara rastlamak kolay olmuyor. Böyle insanları bulursanız hiç kaçırmayın. Bu kişiler saflaşmıştır, arıdır. Özellikle nefsi safiye mertebesine ulaşan, sır boyutuna ulaşan insanlar çok temizdir, saflaşmıştır, kamil insanlardır. Böyle safları bulursanız sıkı tutun, safları hiç bırakmayın. Böyle saf kişileri bulursanız, temiz kişileri hiç bırakmayın. Sıkı sıkıya onlara yapışın. Allah öylelerinin sayısını artırsın. Sizleri de onlardan yapsın inşallah. Bir insan neyi isterse samimi bir şekilde Allah ona onu nasip eder. Saf olmayı dilemek lazım. Çünkü saf olanlar bu dünyada huzur içinde yaşadıkları gibi bundan sonraki süreçte de sonsuza kadar huzur içinde yaşarlar. Öyle kişilere hesap kitap bile sorulmaz. Hesapsız kitapsız cennete girerler. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de belirtilen ifadelerdir. Bazıları hesaplı kitaplı olarak girer cennete. Bazıları hesapsız kitapsız girer. İşte onlar sadece diğer insanların hayrına işler yaparlar. Onları aydınlatmaya, onları uyandırmaya gayret sarf ederler. Onların işleri güçleri odur. Çünkü onlar zaten dünyevi şeylerden geçmişlerdir. Uhrevi şeylerden de geçmişlerdir. Korktuklarından emin olmuşlar. Umduklarında da nail olmuşlardır. Artık Allah'tan bekledikleri bir şey kalmamış. Sırf Allah'ın rızasını kazanmak için diğer insanlara da manevi yönden yardım etmeye çalışırlar. İşte böyle insanlar çok kıymetli. Onların sözleri sizlerin uyanmanıza vesile olur.